Panorama romanının tahlili. Bir sürgünden on iki sene sonra Yakup Kadri bin dokuz yüz kırk dokuzda Panorama'nın birinci cildini yayınlar. Aynı romanın ikinci cildi bin dokuz yüz elli ikide kitap halinde okuyuculara sunulur. Yazar Panorama'da çeşitli olaylar etrafında Atatürk inkılapları ve Cumhuriyet'le beraber gelen değişik tipleri tanıtmakta, memleketin karşı karşıya bulunduğu bazı problemleri bu tipler çevresinde anlatmaktadır. Bunlar Şapka Kanunu'nun çıkmasından İkinci Dünya Savaşı'na ve Demokrat Parti'nin iktidara gelmesine kadar olan olaylarla birlikte nakledilmektedir. Romanda baştan sona kadar birçok olay birbirinden ayrı olarak yürür. Denebilir ki bu romanda Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Türkiye'den çeşitli insan manzaraları ve bu insanlarla birlikte meydana gelen bir takım olaylar edebi türün imkanları ölçüsünde sergilenir. Yazarın dikkat çektiği olaylar şöyledir. Şapka Kanunu'nun çıkmasını kendisi için yapılmış çok büyük bir haksızlık addeden Tahincizade Hacı Emin Efendi evine kapanır ve bir daha dışarı çıkmaz. Bu kanun onu rahatsız etmiştir. Ona göre bu düşmanın memleketi işgal etmesinden bile acıdır. Hacı Emin Efendi'nin oğlu Tahir Bey, vilayetin parti başkanıdır. Bu vilayetin mebuslarından ikisi de Halil Ramiz ve Neşet Sabit'tir. Halil Ramiz, Atatürk ilkeleri ve inkılaplarına bağlı, bunları halka benimsetmek için mücadele eden biridir. Önceleri Atatürk'ün sevgisini kazanmış bir Türk aydınıdır. Buna rağmen son zamanlarda şefin etrafını kuşatanlar yüzünden eski itibarını kaybetmiştir. Neşet Sabit ise gözü bakanlıkta olan ve kendi menfaatleri için ne gerekiyorsa yapan birisidir. Samimi değildir.
Halbuki Halil Ramiz, milletvekillerine sağlanan imkanlardan bile tamamıyla yararlanmayı uygun bulmayacak derecede idealisttir. Bu arada vilayette yapılacak olan belediye başkanlığı seçiminde Cumhuriyet'in gerek yaşayış, gerekse fikir bakımından taraftarı ve uygulayıcısı Namık Ahmet'i destekleyen Halil Ramiz, böylece parti genel merkezi gözünde biraz daha itibar kaybına uğrar. Çünkü Neşet Sabit ve Tahincizade ailesi Namık Ahmet aleyhinde geniş bir kampanya başlatmışlardır. Namık Ahmet belediye başkanlığını kazanınca genel merkez tarafından seçim iptal edilir. Ayrıca Halil Ramiz kasabasında cereyan eden bir olayı tetkik etmekle görevlendirilir. Bu kasabada Yanyalı Fazlı Bey isminde bir adam, Ankara'da yüksek mevki sahibi olan akraba ve hemşerilerinden birinin nüfuzuna dayanarak haksız yere birçok mal ve mülke el koymuş, bununla da kalmayıp kendisini parti başkanlığına getirtip halkı her yandan istediği gibi soymaya başlamıştır. Halil Ramiz bu kasabada gerçekleri hakarete maruz kalan ve şikayeti yapan Atikler köylüsünün tutmuş olduğu avukat Kenan Bey'den öğrenebilir. Fakat genel merkez Halil Ramiz'in hazırlamış olduğu raporu doğru bulmaz. Böylece de Yanyalı Fazlı Bey'in Atikler köylüsüne yapmış olduğu eziyet iki katına çıkar. Bu arada genel merkezin hoşuna gitmeyen hareketler yapan Halil Ramiz'in yanında Neşet Sabit'in itibarı artmış, hatta Neşet Sabit bakanlık bile almıştır. Sonradan bakanlıktan ayrılınca Demokrat Parti'nin kurucuları arasına girmiştir. Romandaki diğer olay örgüsü, Banka İdare Meclisi Reisi Servet Bey'in ailesi, aile dostları ve Servet Bey'in işi yüzünden ortaya çıkan bazı tipler arasında cereyan eder. Yazar Servet Bey hakkında şunları söyler. Her vasfından önce soğukkanlılığı ile tanınır. Muhayyilesi dar, refleksleri kıttır. Resmi vazifesinden ve kazanç getiren bazı işlerden başka herhangi bir hadise veya gaile üzerinde ehemmiyetle durduğu, zihin ve gönül yorduğu hemen hiç görülmemiştir.
Böyle bir adam kızının tecavüze uğraması gibi acı bir olaydan bile fazlaca etkilenmemiştir. Servet Bey'in kızı Sevim, yazarın deyimiyle hoppadır. Onun sevebileceği delikanlılar, benzemek istediği genç kızlar hep sinema yıldızlarından olmalıdır. Ya da en azından onlara benzemelidir. Bir gün kendisini bir arkadaş toplantısından eve getiren şoför tarafından tecavüze uğrayan Sevim, bu olaydan sonra bunalıma girer. Bu hastalık İsviçre'deki tatilde Clark Gable'a benzeyen genç delikanlı ile tanışıncaya kadar sürer. Zaten Sevim daha sonra bu gençle kaçar. Romandaki hemen hemen tek aşk macerası mühendis Ragıp Bey'in karşılıksız olduğunu bilerek Sevim'e duymuş olduğu aşırı ilgidir. Ragıp Bey'i maddi yönden de yıprandığı halde İsviçre'de yaklaşık bir buçuk yıl Servet Bey'in ailesinin peşinde bir sığıntı gibi dolaşır. Çünkü Sevim'i sevmektedir. Ayrıca bu romanda Ragıp Bey ile İsviçre'de bulunan değişik milletlere mensup yabancıların sohbetleri esnasında da İkinci Dünya Savaşı ile ilgili çeşitli görüşler ve Türkiye'nin durumu dikkatlere sunulur. Bu arada müteahhit Sırrı Bey, samimi dostu Servet Bey'in yüz çevirmesiyle iflas eder, en sonunda da köyüne dönmek zorunda kalır. Sırrı Bey'in yanında vaktiyle çalışmış olanlar şimdi memleketin sayılı zenginlerinden olmuşlardır. Servet Bey'in oğlu Nedim ise bütün kızların hayranlığını kazanacak derecede yakışıklı bir gençtir. Fakat Nedim kızlarla ilgilenmez, onun tek eğlencesi kumardır. Nedim'in de tıpkı kardeşi Sevim gibi hiçbir fikri endişesi yoktur. Servet Bey bir türedi zengindir. Bu adamın en son marifeti bir kooperatif işiyle halktan aldığı paralarla servete kavuşmasıdır. Servet Bey para için her şeyi yapabilecek biridir. Romanda hayat ve mektuplar başlıkları altındaki bölümlerde felsefe ve edebiyat öğretmeni Ahmet Nazmi ile İzmir'de Dış Ticaret Ofisi Müdürü Cahit Halit arasındaki yazışmalar dikkate sunulur.
Cahit Halit tam bir idealisttir. Memleketin meseleleri konusunda ise tamamen iyimserdir. Buna karşılık Ahmet Nazmi kendi köşesine çekilmiş, kötümser bir gözle memleketin durumunu seyretmektedir. Memleket meseleleri konusunda yazar bu mektuplarla kendisine has bakış açısını gözler önüne sermektedir diyebiliriz. Romandaki olay zincirlerinden bir diğeri şöyledir. Önceleri zengin bir hayat süren Osman Nuri Bey gittikçe sefalete doğru sürüklenmektedir. Karısı Seniye Hanım, kızı Selma ve oğlu Fuat ile bir sefaletin eşiğindedir. Fakat bir vezir kızı olan Seniye Hanım, görmüş geçirmiş biri olmakla beraber kocasının üzülmemesi için elinden geleni yapmaktadır. Osman Nuri Bey, devlet memurluğundaki görevi sona erdirilince evini ve çocuklarını terk eder. Osman Nuri Bey'in oğlu daha sonraları zorla da olsa hukuku bitirir ve bir gazetede çevirmenlik yapmaya başlar. Bu arada aynı gazetede çalışan Sırp bir gençle komünizm ile ilgili tartışmalara girer. Fikir alışverişinde bulunur. Böylece Sırp genci komünizmden caydırmaya uğraşır. Fuat daha sonra polis olduğundan şüphelendiği Turgut adlı birisiyle fikir tartışmalarına başlar. Yakup Kadri bu fikir tartışmaları ile kendi dünya görüşünü dikkatlere sunar denilse hata olmaz. Artık An gazetesi yazarı olan Fuad'ın kız kardeşi Selma ise zengin, baba parası yiyen Sacit adlı birisiyle metres hayatı yaşamaktadır. Bu olay kendisini ve zaten hasta olan annesini çok üzer. Fuat, işte böyle üzgün olduğu gecelerden birinde daha önce felsefe doçenti iken tanıştığı ve fikir alışverişinde bulunduğu şimdiki Profesör Ahmet Nazmi ile yürürken tenha bir yerde karşılaştıkları tarikatçılar tarafından taşlanarak öldürülürler. Panorama adlı romanda bir de Komiser Hamdi Bey ve çevresindekiler arasında meydana gelen olaylar nakledilir. Evlendiği üç karısını da aynı şekilde kundak oyunuyla öldüren Hamdi Bey, dördüncü karısı Nebile de buna muvaffak olamaz ve tutuklanır. Görünüş itibarıyla çok temiz bir insan olan Hamdi Bey, kadınların yalnız ayak tabanından zevk alan sapık birisidir.
Romandaki Pertev ve Ziver aracılığıyla da İstanbul sokaklarındaki sefalet anlatılmaya çalışılır. Bu iki çocuğun yaptığı hırsızlıklar, çektikleri sefaletler bir başka hayat tarzını dikkatlere sunmaya zemin hazırlar. Yakup Kadri'nin bu romanında ayrıca Yeryüzünü Kaplayan Bir Yas adlı bölümde Atatürk'ün ölümü ve bu ölümle bütün memleketin matemine dikkat çekilir. Hakim bakış açısıyla kaleme alınan bu romanda yazar, bazen Ahmet Mithat Efendi gibi okuyucuyla sohbet etmekten de çekinmez. Okurlarımız bu hikaye boyunca Komiser Hamdi Bey'in karısından çok defa genç kız diye bahsettiğimizin mutlaka hayretle farkına varmış olacaklardır. Ne yapalım ki ona hala bir genç kadın diyemiyoruz. Gerçi Nebile medeni kanuna göre bir genç kadındır ama fizyolojik bakımdan henüz bu mertebeye erişmiş sayılamaz. Bu gibi sohbetlere birkaç yerde daha rastlamak mümkündür. Bu iki ciltlik romanda Yakup Kadri, Cumhuriyet'in ilanından bin dokuz yüz elli ikiye kadar geçen süre içerisinde Türk toplumunun sosyal görünüşünü yansıtmayı gaye edinmiştir. Romanın asıl teması Cumhuriyet Türkiye'sidir. Tipler bazı temaları dikkatlere sunmaya hizmet eden sembol durumundadırlar. Onları Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu problemlerden ayrı düşünemeyiz. Niyazi Akın'ın bu roman hakkındaki şu kanaatleri son derece isabetlidir. bin dokuz yüz kırk dokuz ve bin dokuz yüz elli iki yıllarında yazdığı iki ciltlik panoramasıyla yeni bir tekniği deneyerek cemiyete zaman, mekan, şahıs ve entrik bakımından çok daha geniş bir zaviyeden bakar. Yakup Kadri'nin bu tarzda bir yeni roman konstrüksiyonuna ulaşmasında da Fransız romanından gelen bir edebi nevi görgüsü rol oynar. Bu hususu kendisi de itiraf eder. Muharriri cemiyete yüzünden ziyade kesitinden bakma yolunu gösteren, ona bu çeşit roman mimarisine gidecek kültürü veren eserler arasında Roger Martin Dugard'ın Les Thibault ile Jules Romains'in Les Hommes de Bonne Volonté'si bulunduğu düşünülebilir.
Bu romanda Yakup Kadri seçilmiş insanlar arasındaki ilişkiden ziyade aynı memlekette ve aynı zaman dilimi içerisinde yaşamaları sebebiyle birbirini tamamlayan kişiler üzerinde durur. Böylece de sürdürülen hayattan bazı kesitleri dikkatlere sunar. O, iki ciltlik bu romanıyla Türk inkılaplarının gayesine ulaşmadığını, bu yenilikleri benimseyip geniş kitleye yayacak aydın tipinin yetiştirilemediğini, edebi türün imkanları ölçüsünde sezdirmeye gayret eder. Diğer romanlarında olduğu gibi bu eserinde de yaşanan hayattan alınan unsurlarla kitaplardan öğrenilenlerin iç içe girdiği görülmektedir.